Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Davud, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Habibim sen olmasaydın alemi yaratmazdım dediği Mevlid Kandilini kutluyoruz. İçinden geçiyoruz. Bu yüzden herkesin kandili mübarek olsun. İnşallah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok salavat çekerek en yakınında komşular olanlardan eylesin bizi. Efendim, Davut Aleyhisselam'a devam ediyoruz. Davut Aleyhisselam'dan önce İsmail Peygamber Beni İsrail içerisindedir ve Amalika başkanı, devleti başkanı Calut, çok güçlü kuvvetli orduları vardır. Ve İsrailoğullarına gelir, İsrailoğullarını savaşta yener. Hal böyle olunca yenilince İsrailoğulları savaşta kadınlarını alır, erkeklerini zelil eder ve bizim söylediğimiz ahit sandığını, tabutu alır, bir pisliğe atar. Onlara zelillik olsun diye. Bunu İsrailoğulları kaldıramazlar, çekemezler. Çok ağır gelir bunlara. Calut'un böyle yapması. Ahit sandığı biliyorsunuz, anlatmıştım Adem peygamberimizden günümüze kadar gelen sandık. İçerisine her peygamber kendi kutsalını koyuyor. Beni İsrail zamanında da İsmail peygamberin uhdesinde sandık bulunuyor. Ki bu şekilde Talut savaşı kazanınca sandığı eline geçirir ve pisliğe atar. Bunun üzerine İsrailoğulları çok ezik düşerler ve İsmail peygamberden Calut'un yenilgisinden sonra bir şey yapmak gerektiğini isterler. İsmail peygamber de Rabbül Alemin'e niyazda bulunur, dua eder. Rabbül Alemin içlerinde bulunan genç, dinamik Talut isminde birini İsrailoğullarına devlet başkanı, melik olarak vahyeder seçilmesini.
İşmail peygamber bunu İsrailoğullarına bildirdiğinde İsrailoğulları derler ki o bizim atalarımızın soyundan değil, ne Levi'nin soyundan ne de Yahuda'nın soyundan. Efendim, Yahuda'nın soyundan melikler, devlet başkanları, Yakup Aleyhisselam'ın soyu Levi'den de devam eden soydan da peygamberler geldiği varittir efendim. Ayrıca devlet başkanlarının zengin, varlıklı olması gerektiğini söylerler ve Talut'un devlet başkanlığına itiraz koyarlar. İsrailoğulları sevdikleri şey, her şeye itiraz efendim. İsmail peygamber Allah'ın vahyinin böyle olduğunu, Talut'un onlara Rabbül Alemin tarafından Melik devlet başkanı olarak vahyedildiğini, Rabbül Alemin'in vahyine uymaları gerektiğini izah eder. Ancak çok da başarılı olamaz. İsrailoğulları derler ki madem öyle o zaman bize bir mucize, bir gösterge, bir şey göstersin Talut. Bunu başarsın efendim. Daha sonra biz de ona inanalım. Madem devlet başkanı vahiy ile o olsun isteniyor. Allah'ın vahyine bile itiraz efendim. Dikkat edin. İsmail peygamber de İsrailoğullarına Calut'un pisliğe atıp daha sonra da alıp götürdüğü ahit sandığını, tabutu Talut'un geri İsrailoğullarına getireceğini beklemelerini istedi. Efendim muhafız melekler tabutu, ahit sandığını alır, getirir Talut'un evine, önüne koyarlar. Ve bunu gören Beni İsrailoğulları artık ikna olmuşlardır. Talut artık onların devlet başkanıdır. Efendim geceniz mübarek, kandiliniz hayır, yarınınız bereketli olsun. Selamünaleyküm. Yarın anlatmaya devam etmek üzere. Hayırlı geceler efendim.
Muhammed, es-salatu vesselam. Ya Muhammed, Muhammed, es-salatu vesselam. Ya Muhammed, Muhammed, es-salatu vesselam. Ya Muhammed, Muhammed, es-salatu vesselam. Allahu ay ay, Allahu ay ay, Allahu ay ay, Allah.